Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda bir halk sağlığı sorunu olan obeziteyi konuşacağız. Obezitenin tedavisinden bahsedeceğiz. Hangi yöntemler uygulanıyor? Kesin tedavi mümkün mü? Bu soruların yanıtlarını alacağım. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Diyabet ve Obezite Polikliniğinden Doktor Ecem Subaşı. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Efendim, bir halk sağlığı sorunu dedik.
Merhabalar.
İsterseniz obezitenin bir tanımını yapalım. Ve dünyada, Türkiye'de görülme sıklığı nedir? Bununla başlayalım.
Obeziteyi aslında şu şekilde tarifliyoruz. Vücudumuza zarar verecek, yani bizde sağlık problemi oluşturacak düzeyde aşırı yağ birikimi diyebiliriz. Dünyada sıklığı yaklaşık %10-15'ler civarında diyebiliriz. Ama ülkemizde maalesef bu durum çok daha içler acısı. Yetişkin popülasyonumuzun arasında neredeyse 3 kişiden biri şu anda obeziteli birey olarak karşımıza çıkıyor. Giderek de yükseliş trendinde maalesef.
Peki tanı dediğimizde nasıl bir süreç işliyor? Kimleri obez olarak tanımlayabiliyoruz?
Kimleri obez olarak tanımlayabiliriz? Aslında öncelikle şeyi söylemek daha güzel olabilir. Genelde obez demeyi uygun görmüyoruz. Çünkü bu hastalık obezitesi olan bireyler olarak söylemek istiyoruz. Çünkü olabildiğince yaftalamamak. Çünkü bu hastalığın tedavisinde psikolojik süreçte de gerçekten etkili olduğu söyleniyor. Ötekileştirmek, yaftalamak, bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Tanıda mecburen bazı rakamları kullanmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Bunların yetersiz olduğu durumlar oluyor ama öncelikle kilo ve kilonun boyun karesine oranına bakıyoruz. Buna vücut kütle indeksi diyoruz. Bunu 18,5 ile 25 arasında olduğunda normal sınırlarda kabul ediyoruz. 25'in üzerine çıktığında fazla kiloluluk var diyoruz. 30'un üzerinde obezite tanısını almış oluyoruz. 40'ın üzerine çıktığında ise artık morbid obezite var diyoruz. İlk tanı kısmı bu. Ama dediğim gibi bunlar sadece rakamlar.
Hı hı.
Bunların yeterli gelmediği görüldüğünde göbek çevresindeki yağlanmanın daha sıkıntılı olduğu görüldüğü için bu sefer bir de bel çevresi ortaya çıkmış. Yani göbekteki yağlanmayı görmek adına.
Hı hı.
Bunu da kadınlarda 80'in altında, erkeklerde ise 90'ın altında görmek istiyoruz.
Eğer ki kadınlarda 90'ın üstünde, erkeklerde de 100'ün üzerine çıkarsa artık bir abdominal obezite, yani göbek çevresinde ciddi bir yağlanma var diyoruz. Burada bu şekilde.
Peki hocam size şeyi sorayım. Hangi sorunları, hangi sağlık sorunlarını obezite beraberinde getiriyor?
Şimdi obezite ile beraber birincisi karaciğer yağlanmalarını zaten görüyoruz. Yani dediğim gibi iç organ yağlanmaları burada en büyük sıkıntılardan biri. Çünkü bu aynı zamanda insülin direncini de oluşturan şeylerden biri. İnsülin direnciyle beraber tip 2 diyabet dediğimiz sonradan oluşan, çocukluk çağında olmayan beslenmeyle beraber vuku bulan diyabet, şeker hastalığı çok sık görülüyor bu hastalarımızda. Yüksek tansiyon, kalp hastalıklarındaki riskleri arttırıyor ve hatta kanser olma riskini bile arttırıyor. Burada da orada bile bir risk oluşturuyor aslında.
Hı hı. Bu hastalıklara yol açma süreci peki nasıl işliyor? Ne kadar zaman tedavi edilmezse obezite bu şekilde riskli bir durum ortaya çıkabilir?
Şimdi bunu kişi bazlı değerlendirmek önemli. Çünkü herkesin metabolik yükü kaldırabilme durumu çok farklı. Ama beslenme bozukluğuyla ilgili olduğu için bu durum, yani yanlış beslenme, vücuda yanlış yakıt almayla ilişkili olduğu için her an risk altındayız. Yani daha obezite gelişmese dahi biz yanlış beslenmelerimizle aslında vücudumuzu risk altına almış oluyoruz. O yönden ne zaman tedaviye başlarsak o zaman iyi. Yani bir an önce tedaviye başlamak gerekir.
Ne kadar erken olursa o kadar iyi.
Aynen öyle.
Çocuklarda obezite görülme sıklığı nedir? Çünkü hani biraz da yaşlara yönelik konuşalım, sonrasında tedavi yöntemlerine geçelim.
Çocuklarda da son dönemlerde özellikle bu paketli gıdaların artması, basit karbonhidratlara ulaşımın kolaylaşması, belki de okulların evlere uzaklığı, mecburen okul şartlarında beslenme yapılması yine basit gıdalara yönelmeyi sağlıyor. Bundan kaynaklı çocukluk çağı obezitesi çok ciddi rakamlara ulaşmış durumda şu anda. Ve gerçekten bir an önce hani okuldaki beslenme durumunu belki de çözmek gerekiyor. Çünkü çocukların birçoğu servisle gidiyor. Servisle gittiği için zaten en baştan hareketsiz halde okula ulaşmış oluyor. Okulda bazı şartlar sağlanamamış olabiliyor. Yine okul içindeki egzersizler kısıtlanabiliyor. Bir de üstüne evdeki sofra düzeni oluşturulamayıp yine hazır gıdalarla beslenme mecburiyeti kesinlikle çok ciddi risk faktörleri oluşturuyor. Ve çok çok küçük yaşlarda biz bu sefer insülin direnciyle, çok küçük yaşlarda şeker yükseklikleriyle, hani direkt şeker hastalığı moduna gelmeden bile Ara şeker yükseklikleri, prediyabet dediğimiz durumlarda karşılaşıyoruz. Bunlar ilerisi için tabii ki kalp hastalıklarının, işte karaciğer hastalıklarının, tansiyon yüksekliklerinin de çok erken görülebilme ihtimalini arttırıyor.
O zaman isterseniz tedavi yöntemlerine geçelim.
Bir de yaşları.
Tabii ebeveynlere burada uyarılarımızı da belirteceğiz. Hani çocuklarda da çok sık görüldüğü için. Ama öncesinde tedavi süreci nasıl işliyor? Hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Ve burada hani yaşa göre bir ayrım da yapıyor musunuz? Bundan da bahsedelim.
Tabii ondan da bahsedelim. Şimdi öncelikle zaten beslenmenin düzenlenmesi bizim için en önemlisi. Ama maalesef hani ya bu bir yemeği verle olmuyor. <laughs> Keşke olsa. Bir ağzını tutsan aslında bu iş çözülür. Maalesef artık çok eskide kalmış bir şey. Çünkü vücudun iştahı kontrol etme, beslenmeyi kontrol etme sistemi çok bizim hayalimizin dışında çok karmaşık bir sistem. Burada beyinden çıkan sinyaller, bağırsaklarımızdan, yağ dokumuzdan, pankreasımızdan, midemizden salgılanan hormonlar, ondan sonra bizim görsel uyarımız bile, yani güzel bir tabağa yemekle rastgele düzenlenmiş bir çalak kaşık yemek kesinlikle farklı hisler oluşturuyor vücutta. Bunların hepsi iştah kontrolünde bizim için önemli. O yüzden hastalarımızı mutlaka ayrıntılı sorguluyoruz bununla alakalı. Kaç öğün tüketiyor, öğünde hangi çeşitteki ürünleri tüketiyor, yağ grubundan mı fazla alıyor, karbonhidrat grubunu mu fazla alıyor? Bunlar önemli. Hatta beraber bir sofra arkadaşlığı şeklinde mi oluyor, yoksa işte biraz ayaküstü bir yemek tüketmesi mi var? İş şartları nasıl? Vardiya usulü mü çalışıyor? Bunların her biri bizim için önemli ve düzenlenmeli. Daha önceki klasik işte siz bu beslenme düzenine uyun önerilerinden artık biraz daha uzaklaşmak mecburiyetindeyiz. Çünkü çalışma şartları dediğimiz gibi.
Artık yaşam tarzıyla beraber bir bütün olarak değerlendirilmesi gerekiyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani kişi bazlı beslenme tedavilerini uygulamak mecburiyetindeyiz. Bazı kişilerde mesela kahvaltı mutlaka yap diyoruz ama o kişinin dengesini bozuyor. Daha fazla kalori almasına sebep oluyor. Bazısına yapma dediğimizde çok ciddi açlık hissedip şeker düşüklükleri yaşayabiliyor. Bunları hastamızı mutlaka öyküsünü güzel alıp hani şeker düşüklüklerini, açlık hislerini, hatta gerekirse çocukluğuna geri inip çocukluk travmalarıyla alakalı sorgulamalarımızı bile yapmamız gerekiyor. Bunlarla bir beslenme düzeni oturtmamız gerekiyor. Yani öncesinde bir plan kurmamız, hastayı buna uyum sağlatabilmemiz gerekli çünkü. Yani biz ne kadar şunu şu kadar yiyeceksin, bunu böyle yiyeceksin desek de hasta bunu sürdüremezse, yapamazsa hiçbir anlamı yok.
Bunun dışında tedavilerimizde mutlaka tabii ki daha fazla hareket katmayı istiyoruz ki harcama fazla olsun. Ama bu tek başına yeterli değil. Yani beslenmede mutlaka düzenleme gerekiyor. Ama hareketin şöyle bir etkisi var. İki çeşit egzersizden öncelikle söz edelim. Bir aerobik egzersiz. Bu egzersiz daha çok kalp ve akciğerin dayanıklılığını arttırıyor diyebilirim. Hani bir miktar tabii ki kalori yakmamıza da yardımcı oluyor ama hafif iştah artışı da yapıyor. Böyle yürüyüşlerden sonra biraz daha acıkmış eve geliriz zaten, hissedilir. Bunun dışında kaslarımızın hareketlerini arttıracak, işte germe hareketleri, kas kuvvetliliğini arttıracak hareketler var. Biz genelde bunları kombine olarak istiyoruz olmasını ki bu hem iştah kontrolünü arttırıyor. Çünkü bu kasa dayanıklılık kazandıran egzersizler iştahta da bir miktar azalma yapıyor hormonal etkilerinden dolayı ve insülin direncinde de azalmaya sebep oluyor. Böylece metabolik iyileşme de sağlamış oluyoruz. Yani aslında aerobik egzersizlerle kalp, damar ve akciğer iyileşmesi sağlıyoruz. Bu kas dayanıklılığıyla alakalı egzersizlerimizde de metabolik iyileşmeler sağlıyoruz. Bu insülin direncinin kırılması da bizde tabii ki kilo vermede çok etkili oluyor. Bu da ilk basamak tedavilerimiz aslında.
Farklı yöntemler de yine aslında denenebiliyor değil mi? Biyorezonans da onlardan biri. Hani çok sık duyuyoruz bunu obeziteyle ilgili tedavi sürecinde. Biraz ondan da bahseder misiniz?
Evet, biyorezonanstan da bahsedeyim. Aslında biz, benim tanışma hikayemi söyleyeyim. Hastalarımızda bu iştah artmasını ve ciddi gıda bağımlılıklarına rastladığımız için bir miktar tedavi arayışına girdik. Yani çünkü o iştahta ve gıda bağımlılığındaki sorunu çözmediğimizde ilaç tedavilerimizde, hatta bazen cerrahi tedavilerden sonra bile o yeme bozukluğundaki değişim, yani yeme bozukluğundaki sıkıntıları çözemediğimizi fark ettim. Bu yönden araştırmalarımın sonunda böyle bir sistemle tanıştım. Biyorezonans aslında çok, yani 1970'li yıllarda Almanya'da doğmuş bir sistem. Elektromanyetik dalgalar üzerinden yapılan tedaviler bir cihaz üzerinden yapılıyor. Bu cihaz elektromanyetik dalgaları algılıyor, işliyor ve vücudumuza geri veriyor. Aslında bu bizim alışık olduğumuz tedavilerin çok dışında. Biz genellikle kimyasal ilaçlar ya da bitkisel ilaçlara alışığız.
Ama bu da insanın enerji dağılımında aslında bir etkisi var. Kuantum fiziğinden biliyoruz ki her madde aynı zamanda bir enerji. Bu da aslında bu dayanağa oturuyor bu tedavi.
Hı hı.
Ve şöyle bir biyofizik profesörü Pop isminde bir hocamız var. Bu ilk olarak biyofotonlardan bahsediyor. Bu biyofotonlar aslında elektromanyetik dalgalar olarak adlandırılıyor. Bu elektromanyetik dalgalanmaların hücreler arası etkileşimde, iletişimde çok büyük önemi olduğunu fark ediyor. Daha sonrasında bu elektromanyetik dalgaları Doktor Voll isminde bir kişi ölçümlüyor ve hatta elektroakupunktur diye bir sistem geliştiriyor o da. Bu ölçümlerin neticesinde bir doktor ve bir mühendisin çalışmaları sonucunda bu frekansları ölçen, algılayan, kaydeden, onları işleyip daha sonrasında vücuda geri verebilen bir cihaz icat ediyorlar aslında. Doktor Morel ve elektronik mühendisi Raşe.
Hı hı.
Bu aslında bu tedavinin anahtarı diyebiliriz. Yani o sisteme ulaşabilmemiz için bir anahtar. Biz bu anahtarı kullanarak bu hücreler arası iletişimin sağlandığı bölgede değişiklikler yapıyoruz. Nasıl bir ilacı verip oradaki kimyasal tepkimede değişiklik veriyoruz. Bu cihazda da o bölgedeki elektromanyetik etkiyi değiştiriyoruz aslında. Asıl mantalitesi böyle diyebilirim.
Ne kadarlık bir tedavi süreci belirliyorsunuz? Böyle bir prosedür belirliyorsunuz?
Bu aslında çok farklı hastalıklarda kullanılıyor. Şimdi biz kilo vermede destek olarak kullandığımız için bizimki daha çok gıda bağımlılıklarında diyebilirim. Aynı zamanda iştah azalması, hani porsiyon küçülmesine de yardımcı oluyor. 6 seans gibi genelde planlanıyor ama kişi bazlı çok değişiyor tabii ki. Bazı kişiler çünkü çok daha erken yanıt alıyorlar. Çok daha hızlı tepki veriyorlar buna. Daha çabuk iştahları kapanıyor, gıda bağımlılıkları daha çabuk çözülüyor. O zaman seansların arasını biraz daha açarak biraz daha uzun süre takip edebiliyoruz. Ama bazı kişilerin biraz daha dirençli oluyor. Tabii burada sonrasındaki diyete uyum, öncesindeki kararlılık da çok önemli. Bütün bağımlılık tedavilerinde önce o bağımlılıktan kurtulmaya mutlaka niyet etmek lazım. Yani buna kesin karar vermek, kendimizin istemesi lazım.
Hı hı.
Sonrasında işler biraz daha kolaylaşıyor. Kilo verme de bu şekilde. Ama çok farklı dediğim gibi uygulama alanı var.
Hı hı.
Her birinde çok farklı seanslar uygulanıyor aslında.
Nasıl? Aha. Burada kilo vermeye göre değişiyor. Farklı hastalıkların tedavilerinde de kullanılıyor dedik.
Evet.
Süreçte kişinin kilo vermesiyle bağlantılı olarak sonlanıyor değil mi?
Evet.
Yani sonrasında tekrarlanması gerekiyor mu? Tekrar kilo alımı söz konusu olabiliyor mu?
Şimdi burada aslında bizim amacımız bu tedavide iştah kontrolüyle beraber gıda bağımlılıkları dediğim gibi çözmek. Bunu çözdüğümüzde de biz aslında sağlıklı beslenmeyi oturtabiliyoruz. Bizim şeyimiz bu. Eğer ki bu bağımlılıklar tekrarlanırsa, 6 seansımız bitti, belli bir kiloyu verdik, tedavimizi tamamladık, gayet güzel. Ama bağımlılıklar hiçbir zaman geri gelmeme ihtimali yok diyemeyiz. Örneğin sigara içen biri sigarayı bırakır ama daha sonrasında gidip yakabilir. Ya da hiç sigara içmemiş biri bile sıfırdan sigaraya bağımlı olabiliyor neticede. Bu böyle bir şey. Eğer ki tekrardan o bağımlılıkların oluştuğunu görürse mutlaka tekrardan tedaviye başlamak gerekir. Hani direkt kiloyu verdiren aslında bu tedavinin kendisi değil, bu iştahı kapatmaya destek olduğu için iştahın açıldığı, bağımlılıkların, gıda bağımlılıklarının tekrar başladığı, basit karbonhidratlara eğilimin tekrar başladığı durumlarda mutlaka kontrol seanslarımızı yapmayı öneriyoruz. <laughs>
Burada hani seanslarla ilgili de kişiye göre bir prosedür izleniyor, değil mi?
Evet.
Yaşla ilgili herhangi bir sınırlama var mı?
Evet.
Yan etkileri söz konusu mu biyorezonansın?
Bu tedavide yaşla ilgili bir sınırlaması yok. Hatta çok küçük bebeklerde bile alerji tedavilerinde annesiyle beraber cihaza bağlanarak kullanılabiliyor. O yüzden yaş sınırlaması yok. Bir tek nakilli hastalarda uygulamayı doğru bulmuyoruz. Çünkü nakil olan organın vücutla bağlantısı farklı olduğu için, yani çünkü frekanslar kişiye özgü. Hani organ spesifik ya da işte doku spesifik değiller, sadece kişiye özgü frekanslar bunlar. O yüzden orada bir şeyimiz var. Onun dışında gebelerde yine riske atmamak amacıyla uygulamıyoruz genellikle. En azından ilk 3 ayında.
Hı hı.
Ama son aylarda kar zarar oranına bakarak diyeyim, uygulamamız gerekirse belki yine uygulanabilir. Bunun dışında bir de kalp pili olan hastalarımızda uygulayamıyoruz.
Hı hı.
Onlarda da çünkü zaten üzerimizde bir metal alaşım istemiyoruz cihazla işlem yaparken.
Hı hı.
Onun da sistemini bozmamak adına, kalp pili gibi kıymetli bir sistemi bozmamak adına onda da uygulama yapmıyoruz. Sadece bunlar var. Yoksa yaş sınırlaması 7'den 70'e her yaşta var, yani bebeklerde bile uygulanabiliyor rahatlıkla.
Uygulan. Hocam yine obezite tedavisi dediğimizde tüp mide ameliyatı da akıllara geliyor. Cerrahi süreç. Bununla paralel işleyebiliyor mu biyorezonans? Onunla ilgili ne söylersiniz?
Tüp mide hastalarımızda çok güzel kilo verimleri görüyoruz tabii ki. Yani en etkili tabii ki şu ana kadar cerrahi ameliyatlar obezitede. Ama maalesef o ameliyatlardan sonra bile öncesinde tedavide yeterli olamamış bazı yeme bozuklukları, yeme bağımlılıkları devam edebiliyor. Bu durumlarda hem ameliyattan sonra geri kilo alma riskini arttırıyor, hem de ameliyat sonrası sıkıntıları arttırabiliyor. İşte bulantı, kusmalar,
Hı hı.
şeker düşüklükleri, çünkü basit karbonhidratları tükettiğinde şeker düşüklükleri yaşıyor hastalarımız, reaktif hipoglisemi dediğimiz. Bunların çözümünde mesela kullanabiliyoruz bu yöntemi. Hiç olmazsa o bağımlılığı çözdüğümüzde zaten mide hacminin küçülmesi, mideden salgılanan hormonun, açlık hormonunun azalması nedeniyle zaten düzene girmesi çok daha kolay oluyor. Aynı zamanda biz de orada bağımlılık kısmında tekrardan bir etkide bulunmuş oluyoruz. O yönden de güzel tepkiler almış oluyoruz.
Hı hı. Tedavi sürecini aslında bu şekilde konuştuk. Peki obeziteye neden olmaması için yani nasıl bir yaşam tarzı benimsememiz gerekiyor? Psikolojik açıdan da tabii bu çok önemli bir süreç çünkü psikolojik nedenleri de var diyoruz. Hem beslenme modeli ile ilgili hem ebeveynlere uyarılar anlamında neler söylersiniz? Obeziteyle mücadele çerçevesinde neler yapılmalı? Önleyici tedbirler neler?
Şimdi hani evet, önleyici tedbirler diyelim. Her şeyde olduğu gibi bunda da önceliğimiz aslında hasta olmamak dediğiniz gibi. O yüzden önleyici tedbirler çok önemli. Bunun için hareketsizliğimizi bir kere kırmamız lazım. Kesinlikle düzenli egzersiz önemli. Hani sadece egzersiz olarak da düşünmemek lazım. Hareketlilik de önemli. Yani işte işimizde servisle geliyoruz, iş yerinde sadece masada kalıyoruz. Bunların her biri bir hareketsizlik durumu. Bunlar tabii ki sadece kendimizin çözebileceği şeyler değil ama belki şirketler bazında orada bir hareketlilik oluşturmak adına projeler üretilmesi gerekebilir.
Hı hı.
Kendi içimizde işte serviste daha ileri bir noktadan binerek, ne bileyim işte minibüsle, otobüsle gidiyorsak daha erken duraklarda inerek yapılabilir. Ya da öyle veya böyle kendimize bir saatlik bir egzersiz zamanı ayırıp sağlığımız için bu egzersizi eklememiz gerekebilir. Beslenme düzeninde maalesef artık basit karbonhidratlar iyice etrafımızı sarmış durumda. Ve beslenmede biz daha önceden kötü yağlardan söz ederken artık kötü karbonhidratlardan söz eder olduk.
Hı hı.
Maalesef basit şeker dediğimiz işte şekerli gıdalar, paketli gıdalar, unlu mamuller, pirinç, makarna, patates gibi nişastalı ürünler. Bunların her biri bizim şekerimizi dengesizleştiriyor, insülin düzeyimizi, insülin direncimizi arttırıyor, insülin düzeylerimizi arttırıyor. Bunların tüketimini mutlaka kısıtlamamız gerekiyor. Yani bunlar bizim dengemizi gerçekten bozuyor gördüğümüz kadarıyla.
Ve son olarak da hocam ebeveynlere buradaki uyarılarınızı da alalım bu çerçevede paketli gıdalar dediğimizde ve tabii psikolojik açıdan da çocukların yetiştirilme sürecinde de bunların hep göz önünde bulundurulması gerekiyor değil mi?
Beslenme düzenini oturtmamız lazım.
Çünkü hani obezite, hani yeme bozukluğu dediğimizde psikolojik faktörlerin de çok büyük etkisi olduğunu biliyoruz.
Aynen öyle. Evet, paketli gıdalar kesinlikle yani çocukların beslenmesine girmemesi gereken şeyler. Böyle bir alışkanlık oturmamalı kesinlikle. Ama bizim evde yaptığımız kekler, pastalar, börekler de yine bunun içerisine giriyor maalesef. Çünkü yine onlar da basit karbonhidratlarla yapılıyor. Ama maalesef çocuklar etrafından görüyor. Yani burada o yüzden okul bazında, yani o sınıf bazında bir değişiklik yapmak gerekiyor. Öğünlerimize işte karbonhidratı biraz daha azaltarak, proteini, yağ grubunu, süt grubunu destekleyerek, sebze grubunu ekleyerek mutlaka beslenmeler oluşturmaya gayret göstermek lazım. Ve çocuklar birbirinden görüp bunu talep ettikleri için bütün sınıfın içerisinde bunu uygulamak lazım.
Hı hı.
Yine kantinlerdeki malzemelerin bence ciddi bir denetime girmesi lazım. Tek başımıza yapabilecek şeyler kendi beslenme çantamızı hazırlarken bunlara dikkat etmek belki ama sınıf bazında da daha sonrasında da toplum bazında da tabii bu değişiklikler çok önemli.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Obezite ve Diyabet Polikliniğinden Doktor Ecem Subaşı'ydı. Obeziteyi konuştuk, tedavi yöntemlerinden bahsettik ve önleyici tedbirler neler? Bu soruları da yönelttim kendisine. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.